Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz, hayırla geldiniz.
Allah razı olsun.
Sahu esahu derdi Şeyh Efendi Hazretleri. Hadis manayı şerifidir o. Seyahat ediniz, sıhhat bulasınız. Onun için tebdil hava derler bizde eskiden.
Doğru.
Tebdil mekanda rahatlık vardır. İnsan hareket ederse bir rahatlık bulur. Onun için bana da söylüyor e, hekimler, Şeyh Efendi'yim, e, çok oturmasın koltukta, ya yatsın, dinlensin veyahut yürüsün, hareket etsin. Çünkü oturmakla yürümeyi unutuyor insan. Şimdi yürüyebiliyorum, korkuyorum. Yürüyebilecek miyim? Buradan oraya gidebilecek miyim? Bir korku var içeride. Bu oturmanın şeyidir. Bir fikir sabit oluyor insanda. Onun için harekette bereket var. Evet. Seyahat ediniz, sıhhat bulursunuz. Tebdili hava derlerdi eskiden. Hastaları bir memleketten bir memlekete gönderirlerdi. Zaten yolda giderken
Manzara değil.
ya yaya gidilirdi, ya hayvan üzerinde gidilirdi veyahut arabaların içerisinde gidilirdi. Yani sürat insanların hayatını iyice törpülüyor. Hacı Bey, tayyare
Doğru.
Biz mesela on üç on beş yaşlarındaydık. Aklım ererdi. Efendim İstanbul'a giden kimseler Mandovani İtalyan kompanyası vardı burada. Şirketi. Larnaka, İskele dediğimiz o yerdeydi. Efendim onun ayda bir defa e, vapurları gelirdi veya iki defa. Galiba on beş günde bir gelirdi. Bir de Hidiv vapuru vardı. Mısır'dan gelirdi. Her hafta posta getirirdi o. Bu iki vasıtayla buranın insanları dışarıya gidip gelirdi. Türkiye'ye gidenler efendim bu İstanbul'a giden gemi vardı. Üç gün
Üç gün sürer.
Larnaka'dan çıkarlardı. Ben hiç gitmedim. Ee, ama rahmetli pederim, efendim, Hasan birader, rahmetli Celal birader, rahmetli Nefi biraderim hepsi bu yoldan gittiler. Ve sonunda rahmetli pederim aileyi hepsini Larnaka'dan bindirip de şeye İstanbul'a götürdü. Üç gün üç gece. Denizde herkesin yatak iskemleleri vardı. On, böyle otururlar şeyde güvertede. Kimse e, kamera alacak hali yok milletin. Ve vakit de yaz vakti olduğundan efendim onun içerisinden güverteden millet serinden çıkar yürü giderdi.
Püfür püfür.
Tebdil hava olurdu. E şimdi tayyare, tayyare meselesi zordur. Gerçi bir saatte getiriyor buraya. E bir saatte vücut hurda haş olur. Yani vücut tayyarenin süratiyle hareket halindedir. Tazyiki var. Efendim Hasıl-ı kelam böyle seyahat ederdik. Tedbir hava olurdu. on beş günde bir de vapur gelir, tekrar alır getirir. Buradan tekrar alır götürür. Bu tertipli. E şimdi bu tayyareler insanların e, hayatını törpülüyor. Hastalıkların çoğu sürattandır. Sürat vücuda yaramaz. Herkes işim var der. Sabah gider, akşam dönerim. E bu kadar yol, efendim, iki bin kilometre olur belki gidiş gelişiniz.
Tabii.
iki bin kilometre insanın takatını yani törpüler iyice. Yani millet onun üzerindedir. Ve insanlar rahat ve huzurlarını kaybetmişlerdir. Bu hareketin çokluğundan millet hepsi evde kalan insan yok. Herkes hareket halindedir. Hayatı törpülüyor. Hanımların efendim hepsi evlerindeydi. Beyleri, efendileri, efendim onlar dışarıya çıkar, hizmetlerine bakar, yakın mesafede. Yani bir saatlik yola giden yoktu. Yarım saatlik yola da giden yoktu. Kendi mıntakasında yaya da giderdi. Efendim belki faytona binerdi, bir parça uzak mesafe işi. Bu şimdi her şey alt üst olmuş. Hastaneler adam almaz. Hastaneler Allah düşürtmesin hastanelere iyi değil. Yani hastanın hastalığının azmasına ve kendisinin maneviyatının çökmesine sebep olduğu gibi mali cihetten de onu ezer.
Aynen.
Lakin şimdi kahvehaneden çok hastane var. Ne yapacak?
Buraya yetişti ve onun için şimdi siz İstanbul ne haldedir diye sorduğunuzda ortalık karışık. İstanbul nüfusu on beş milyondur diyor. on beş milyonun en az on iki milyonu sokaktadır.
Aynen.
Belki daha fazlası. Ne yapar bu insanlar? Ne iş görür sokakta? on iki milyon insan sabah çıkar, akşam döner veya akşam çıkar, sabah döner. Ne iş yapar bunlar? Kazanır mı? Veya kayıp mı ediyor? Hayatı için bir şey kazanır mı? Yoksa kaybediyor mu? E vücut ezilir.
Ka-
Belki para kazanır. Kazananlar kazanıyor. Kazanmayanlar çok. Yani kazananlar da efendim kendileri eziliyor. Ezilmez değil. İstersen trilyoner çok şimdi. Trilyoner olsun, arabaya bindiği anında araba onu ezmeye başlar. Dairesine gittiği vakitinde dairedeki telaş onu yine ezer. Eve yorgun argın gelir veya gelmez veya gelir tekrar dışarıya çıkar. Belki evinde oturup rahat etmez. Belki evinde çoluk çocuğuyla efendim sohbet etmeye vakti yok. Belki beraber yemeğe evinde kimseyi bulamaz. Mecbur o da çıkar. Ortalık lokanta doldu. Efendim ne yedirdikleri belli olmayan çeşit türlü şeyler millet üzerine hücum ediyor. Kadını evde pişirmez. Kocası evde yemez. Çocuklar katiyen evin, evin içerisinde bir şeyden tatmaz, illa dışarıda. Yani her şey bozulmuş.
Bu bozuklukla devam edemez. İşte onun için karışık dediğiniz mana çok sebepleri vardır. Çok sebepleri vardır. Bu haleti ruhiye deriz. Kendi ruh haletlerinin aradığını bulamayışının içeriye olan ağırlığı, tazyiki, sıkıntısı insanları boğuyor. Ne yapacağını şaşırmış millet şimdi. Çatacak adam arar. Dövecek adam arar. Kavga edecek adam arar. Aldatacak insan arar. Çalacak bir şey arar. Acayip bir halet-i ruhiye içerisine girmiştir ve bu halet-i ruhiyeyi değiştirecek bir idaremiz de yoktur. Bu demokrasi dediği aslında pokrasi, efendim, bu milleti bu hale getirdi. Binaenaleyh bu demokrasi denilen pokrasinin efendim bağlarını çözüp milleti azat etmedikten sonra memleket içerisinde huzur yoktur. Herkes şerrin arkasında koşuyor, hayrın arkasında koşan yoktur. Herkes kendi nefsi için uğraşıyor, Allah için iş yapan yoktur. Öyleyse millet bitti. İsterse trilyon alsın günde. Huzursuz bir hayat sistemine döndü şimdi. Yalnız Türkiye değil, Mağrip'ten başka bütün dünya çalkalanıp duruyor.
Bütün dünya. Menfaat dünyası. Hep menfaat dünyası oldu.
Efendim,
Menfaat dünyası oldu her şey.
ne istediğini bilmez. Menfaatın ne oluyor da olduğunu da bilmez. Hiç makinalaşmış <laughs> teknolojinin zirveye vardığı bir zamanda insanlar da makinalaşmıştır. Ve tayyare e, yer şeylerinde e, Salonlarında veyahut binaların içerisinde böyle e, ayakta durursun, ayakta durduğun halde seni yürütür o.
Evet.
Şimdi insanlar öyle olmuştur. Kendi adımlarını atamıyor. Üzerinde bulunduğu efendim e, bu şerit nereye götürürse oraya gitmeye mecburdur. İster orada böyle dursun, ister yürüsün, ister otursun, ister geriye gitsin, yine o
Hattın üzerinde
hat yolu götürecektir. Bu halde bu insanlık devam edemez. Patlayacaktır. Patlayacaktır. Allah Allah Allah. Zorla insanlar kendilerini efendim eziyorlar. Kendi kendilerini eziyorlar. Trilyonluk adam önüne efendim haşlanmış patates, havuç, bezelye, belki iki zeytin veya bir dilim peynir, efendim yarım bir somun dediğimizde ufak bir ekmek, efendim karşısında da ya şampanyadır, ya viskidir, ya vodkadır, ya şaraptır, ya konyaktır. Efendim bununla bu insanlar insan olmaz.
ne faydası?
Efendim
Trilyonun ne faydası var?
hiç yaşadığına pişman. Bir anında bir e, yıldırım vuruyor gibi bir hastalık bir tarafına vurur, işi bitti.
Gider.
Evde de bırakmazsın. Ne çocukları, ne ailesi. Çabuk hastaneye. Filan hastane güzeldir. Filan hastane bakımı çok yüksektir. Hekimleri. Bir tane reklamları var onların.
Yok.
Efendim,
Hı.
ee, efendim reklama ne derler? İngilizce reklama
Niye?
Advertise.
Edward, Edward.
advertising vardır ki e, efendim millet şaşırıyor.
Edward, evet.
Evde bırakmazlar. Başı ağrır mı? Evde sen durduk sonra bizim de başımız ağrır. Seni hastaneye kaldıralım. Filan hastane çok güzeldir.
Yok.
Çok hoş bakarlar. Efendim, kadınlar için genç delikanlılar hasta bakıcıdır. Erkekler için genç kızlar hasta bakıcıdır. Çok rahat edersin Hacı Bey. Oraya gidince açılırsın. Böyle diyerekten millet oldu bir zibil. Ne yapacağını bilmez. Serhoş halinde. Ağır serhoş. Hafif dedim, başı dönme değil de başı kıçı dönüyor. Herifin istediği gibi haşamlar huzur. Efendim işte hayat bu şimdi. Modern hayat istiyor millet. Efendim sosyetik hayat ister. Öyle ya, biz new fashion'ız.
İyiymiş.
Old fashion'dan vazgeçtik. Yenilik, yenilik, al yeniliği. Haşemler huzur. Bilmem neler. Merhaba.
Merhaba. Amerika'da şey efendi, şimdi yeni moda herkes evini satıyor.
Hı.
Ufak bir yer alıyor piknik yerine. Piknik yerine taşınıyor.
Piknik.
Evet. Yani dağ, ovaya.
Ovaya. Hı.
Arabalarını satıyorlar.
Hı. İyi yapıyor.
Dediğiniz gibi yaşamak için.
Tabiata dönmek istiyor.
Tabiat öyle.
Gördün mü? Söylediğimiz haktır. Söylediğimiz haktır. Ardullahi vasi'a. Cenab-ı Hakk'ın bu bizi üzerinde yaşattığı dünya geniştir. Ucu bucağı bulunmaz ki. Femşû fî menâkibihâ. Üzerinde yürüyün diyor Cenab-ı Allah. Ve kulû min rizk, Allah'ın size vereceği nimetlerden
Evet.
yiyiniz, afiyet olsun. Şimdi iyi yapıyorlar. Amerika'da uyanıklık demek bu. Zaten daima şimdi bize olan e, talimattır bu. Efendim, büyük iskan alanlarından kaçınız. Tehlikedir.
Kıra, kır hayatına, efendim, countryside, açılınız. Toplanmayınız bir yere. Toplandığınız vakitte bir darbe geldi, hepsi altında bitecektir. Bir noktada yüz sineğin toplanması bir darbede hepsi gider. Yani burada bir toplanması her bir yerde olsa baş edemeyin ona. Ne olur? Allah bizi affeylesin.
Amin. Amin.
Allah bizi affeylesin. Allah bize sahip yollasın.
Amin.
Değilse baş edemeyiz. Ben Allah etrafı yetişir şimdi. Bu kuvvetli bir sohbettir. Hacı Bey'in burada efendim bu torunum yerinde Tolga Bey de geldi. Efendim ziyarete geldiler. Sabah gelip akşama dönecekler. Akşama dönüyorsunuz. Ha?
İnşallah.
Yolu ölçmüşler. De, demin dediğimiz meseleye geliyor.
Evet.
Dinlenmiyor fakirler. Geldikleri vakit dinlenmiyor. Misafirin hakkı üç gündür.
Ama sizin yanınızda oluyoruz. Şarj yapıyor biraz.
Bizim <laughs> oh, La ilahe illallah seyyidina. Aman yarabbim, tövbe yarabbim. Tövbe estağfurullah, tövbe estağfurullah. İnsanoğlu. Şeytana uyunca neler oluyor milletin başına neler geliyor. Şeytana uymanın neticesi bu. Allah Allah Allah. İlla değişecek bu insanlar. İlla bu hükümetler hepsi kaybolacak. Çünkü hiçbirisi muvaffak değildir.
Bu sizi yormazsam bir şey sorabilir miyim?
Sorun bakayım, Bismillahirrahmanirrahim.
Bu Bismillahirrahmanirrahim. Bu son şeyi e, bir e, duydunuz herhalde.
Ki
WikiLeaks.
Bu e, Amerikalıların yaptığı, Amerikalılara yapılan WikiLeaks diye bir şey çıktı ortaya.
WikiLeaks.
anladım, söylediler.
Allah bunları rezil edecek. Onun için çıkarttı o. Meseleler Kur'an-ı Azimüşşan'da bildiriyor. Bir gün gelecek, bütün gizliler meydana çıkacak. Ayet-i kerime var. Hocaların arası bulsun. Alimlerin arası bulsun. Ben söyleyecek değilim.
Hepsi delirdi.
He?
Nereden, nasıl, ne yaptın? Nasıl bu, bu adam?
Kur'an ayeti var. Hakkında bulsun. Diyanet de baksın. Öteki müftüler, efendim alimler baksın. Şeyhler baksın, söylesinler. Ne o, hangi ayeti kerimedir o? Bana bildirildi o.
Onun için sordum zaten.
Efendim, bildirildi.
Onun için sordum zaten.
Onlar baksın bulsun. Bulmadığımız, bulmadık dediklerde de söyleyeyim kendilerine. Söylediği anında orada efendim budur dedi ayeti kerime. Allahu Ekber.